Ben pilli arabaya binmem. Ben akülü arabaya binmem. Akülü araba mı olurmuş? Ben pilli arabaya binecek yaşı çoktan geçtim. Akülü arabayla dağa nasıl çıkacaksın? Dikkat et pilin bitmesin gibi mobinglere maruz kalıyoruz. Tahmin edersiniz ki bir elektrikli araç sürücüsü olarak. Gel gelelim ki hiçbir etki yaratmıyor, zero etki bırakıyor. Çünkü bu şeye benziyor. Yıllarca insanoğlu at arabalarına bindi. Daha sonra içten yanmalı arabalar çıktı. İçten yanmalı arabalar tabii büyük konfor at arabalarının yanında. Mekanik araba mı olur demeye benziyor. Kusura bakmayın arkadaşlar. Yani şu an tamam tapıyorsunuz içten yanmalı arabalara. Ben de pilli araçları sanki ben yaratmışım gibi ya da bir reklam alıyormuşum gibi bir algı var. Alakası yok. Görüşlerimi paylaşıyorum, içerikler üretiyorum, bilgilendirmeler yapıyorum. Ne o markadan bir para almışlığım var, ne ona tapmışlığım var. Öyle bir durum yok. İyi olanı her zaman överim, severim, desteklerim. Mesela geçen gittim şeye, T10F'in aracını incelemeye. Helal olsun. Yani kim ne söylerse söylesin. Yok şöyleymiş, yok böyleymiş. Abi yapmış adamlar. Yapmışlar yani bir şekilde. Bunu piyasaya sürmüşler. Çok güzel satış rakamları yakalamışlar SUV araçlarında. Şimdi Avrupa'ya yayıldılar. Almanya'da satış başladı. Diğer Avrupa ülkelerinde satışa çıkacaklar. Ya ben bunu desteklerim arkadaş. Niye köstekçisi o? Keşke, keşke ülkemizdeki ÖTV oranları bu şekilde olmasaydı. Keşke bu araçlara daha uygun fiyatlara halkımız binebiliyor olsaydı. Bunu daha çok isterdim. Ben devletini seven, milletini seven bir insanım. İyinin yanındayım. TOGG'u destekliyorum. Bence güzel, mantıklı bir hamleydi. Başından beri elektrikli olarak bir araç çıkarma fikri. Umarım daha da geliştirirler kendilerini. Biz de daha uygun fiyatlı TOGG arabalarına bineriz. Pilli düşmanlarına selam olsun. Kendinize iyi bakın.